Arkadaşlar herkese merhaba, iyi akşamlar. Yarınki İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Çok güzel yarışlar var. Dişi taylarım, erkek taylarım yarışları. Tüm koşuları sizler için yorumlayacağım. Yani ikinci altılı yüz liralık bir kupon. İlk altılı da e, yaklaşık üç, altı, yedi, otuz beş, yetmiş, yirmi sekiz liralık bir kupon veriyorum. Küçük kupon. Özellikle ilk altılı, ikinci altılı da yüz lira civarında bir kupon. Evet, e, günün ilk ayağında bir numara Gönüllerinin Bursa yarışı çok iyi, İdman'da çok iyi, startta çok iyi, Aprantis'te çok iyi diyebiliriz. Yani her şey lehine kazanması lazım. Bu at e, büyük bir aksilik olmazsa bence uygun bir grup bulmuş. İlk dördüncülüğünü çok beğendim. Fırat Arslan iyi bir de idare gösterebilirse bu yarışı kazanabilir. E, kazanma şansı yüksek, yüksek görüyorum. Bence bir tane rakip var. O da üç numaralı Konçi Bey. bir ve üç şeklinde tavsiye ediyorum. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde aslında bir yarış daha görmüş olsa altı numaralı Nibolu'yu tek olarak düşünebilirdim ama bir yarış gördü. Yeterli olur mu olmaz bilemiyorum. Yine de ilk şanslı altı numaralı Nibolu. beş numaralı Koray da yarış gördü. Sentetik performansı iyi bu atın. İyi bir yarış yapabilir. iki numaralı Afacan yarış hızlanırsa şanslı. Bir de son yarışta biraz kıpırdadığını gördüm. dört numaralı Chris Bey, yani rakipleri bu rakiplerden daha alt bir at ama E, rakiplerini böyle formsuz bulmuşken, yani Afacan formsuz diyebiliriz. Nibolu ve Koray daha yeni tam forma girmemişken belki bir sürpriz yapabilir. altı beş iki dört. Gün üçüncü koşusunda yarın zaten büyük A G F çıkar muhtemelen. Çok büyük A G F çıkar. üç numara Rock Iron büyük bir aksilik olmazsa bu yarışı kazanır. Bankomdur. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde bir yarış gören ve hızlı bir at olan yedi numara Ah İstanbul iki startla büyük bir aksilik olmasa numarayı alacaktır. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. üç numara Act of God ve altı numara mister Loverman gibi hızlı atlar var. Gerçi iki üç de gidebiliyor. Müslüm iyi start alıp yerini alacaktır. Düzlüğe de en kötü iki üç çıkıp düzlükte hamlesini yapacaktır. Diğer atlar olur da onun liderliğini kabul edip iki üç giderlerse bunu mister Loverman yapmayabilir ama o da son yarışta biraz startta kaldı. Tereddütlü dışarıdan gelip doldurana kadar düzlüğe varılır diye tahmin ediyorum. İstanbul o yüzden çok avantajlı, yarışın en şanslı atıdır. Düşündüğümüzün tersine çok çok süratli bir yarış olursa, yani Act of God, Ah İstanbul ve mister Loverman gibi atlar, belki iki numara Catch the Moment gibi atlar çok süratle bindirirlerse bu yarışı son yarışında da banko önerdiğim ve bizi yanıltmayan bir numara Badu sonlarda güçlü gelebilir. yedi ve bir önde ama bu üç numaralı Act of God'da kısalara iyi koşan bir at. Belki sabırlı bir beklemeyle iki üç gidip düzlükte hamle yapabilir Akın Sözen'le. Bir de bu sekiz numara King Heidi son yarışta kıpırdadı. Kilo avantajıyla sürpriz yapabilir. yedi bir üç sekiz.
Günün beşinci koşusu zor, atlar birbirine yakın. sekiz numara Hanamichi bir türlü beklediğim yarışları yapamıyor. Çime çıkıyor. Vedat Abiş var. İyi bir yarış yapacaktır bence bu kez. beş numara Kerem Şah. altı numara Yarisa. Dikenciklerin ne zaman hangi atı kazanacağını kimse bilemez. iki numara Bay Patron. üç numara Bonjour Elsa Mavi. bir numara Demir Yıldız ve dokuz numaralı Sümerhan'da kıpırdadı son idmanı, hoşuma gitti. sekiz, beş, altı, iki, üç, bir, dokuz. Erkek tay deneme koşusunda yani son yarışında Dubai'den gelen ve koşup koşmama arasında tereddüt gösterilen dört numara Final'den son anda koşma kararı aldı ve o gün Karataş bilememişti. Ahmet Çelik de aslında kazanabileceği bir yarışı kaybetti. Sol eli zayıf, soldan bir kamçı vurabilseydi ya da vururken atı biraz içeri yatırdı, öyle söyleyeyim. Yani onu bu sefer düzeltmekle uğraştı ve sonlarda Sigoş'a az farkla kaybetti. Bence yarın her şey lehine. İdmanda çok beğendim atı, çok iyi görünüyor. Yani Sigoş da iyi görünüyor ama Final Dance farklı bir at. Bugüne kadar tam kalitesini gösteremedi bence ama yarın çok hızlı bir yarış olma ihtimali yüksek. Çünkü çok kaçak at var. Dollarman var, Bolt Zero var. Ondan sonra Gracias var, Hakna var, Hamaset var, King Ferrier var, Panaciye var. Yani bayağı da hızlı atlar var. O yüzden yani sprint atan ve güçlü sprint atan dört numara Final Dance ekürlerin de yardımıyla, ekürlerini de beğeniyorum bu arada. Son yarışta Reach of Victory hoşuma gitti. Fena değil. Bolt Zero orada boş bir at değil. Ama özetle Final Dance bu yarışı kazanacaktır. Benim bankom. yedinci koşuya geldiğimizde yedi numaralı Heva. Sıralamada yarın bilmiyorum geri kalabilir ama çok iyi bir yarış yapacak Müslüm'le. Mamba Forever çok rahatsız etmezse Heva çıktığı gibi bu yarışı bitirebilir. Bence çok şanslı. beş numara Mamba Forever da düzlüğü bekleyip onu atlamaya çalışacak. dört numara Winner Gets It All hayatının en iyi durumunda. Çim'de de yarışları var. İyi bir yarış yapacaktır. üç numara Mint Hunter kaliteli bir at. Yabancı jokey biniyor. dokuz numara Eliminator da son yarışta fena koşmadı. yedi, beş, dört, üç, dokuz. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde dört atlı bir yarış. Yani büyük bir olasılıkla dört numara Melinam numarayı alıp gidecek. Ve çıktığı gibi de bitirecektir. Bir yarış gördü. Benim bankomdur. dört numara Melinam. Günün son ayağına geldiğimizde dokuz numaralı Kara, Kara Kraliçe iki yarış gördü. Bu at, yani çok beğeniyorum bu atı. Ben çaldıran dördüncüsü bu at. Bence yarın Hışman Çizik'le çok etkili bir yarış yapacak. Kapalı gözlük Dilba denediler. Son yarışı fena değil. Normalde kaçak bir at ama yarın çok kaçak at var. üç dört gitti son yarışında. Yani yarın eğer kimse öne çıkmazsa veya iki iki yüzde liderliği rahat alırsa çıktığı gibi de bitirebilir. Ama üç dörtte gidip düzlük sprintiyle bu netice alabilir diye düşünüyorum. Ben ilk şanslı atım dokuz numaralı Kara Kraliçe. on altı numara Secret Power fena bir at değil. O at da iyi bir yarış bekliyor. Yine İdman'da eski, yani bir son yarışta bir takı denediler.
O takı çok beğenmediler. Dördüncü kaldı. Takıyı tekrar çıkarıp takısız koşuyorlar. Bir numara Anadolu Harikası. Çok iyi bir yarış bekliyorum. Akın Sözen'le sürprizi gerçekleştirebilir. on iki numara Legale'yi de hep iyi koşuyor. on üç numara Love is Good kapalı kutu. Fena bir ata benzemiyor. Son Bursa'da e, iyi koşmuştu. altı numaralı Hermione Granger ve üç numara Bella Amura'da çok çok büyük sürpriz arayanlara İdman'da çok beğendim. Bu at da boş bir at değil. Bir sürpriz yapabilir diye düşünüyorum. dokuz, on altı, bir, on iki, on üç, altı çok geniş oynayanlar üç numara Bella Amura'yı da değerlendirebilirler. Son ayakta tuttuğunuz at varsa yazabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Benim tahminlerim böyle. YouTube'da abone biz değilseniz abone olun lütfen. Ee, yorumlar ve mesajlar için teşekkür ediyorum. Ee, yarınki hepinize iyi pazarlar diliyorum ve bol şanslar diliyorum. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Hayırlı akşamlar, bol şanslar.